Evet, Üstadımız Hazretleri benim öğle vaktim var ki melaike-i kiram kabul gelse kabul edemem diyordu. İkindi vaktinden sabah namazına kadar hiç kimseyi yanına almıyordu. İşte hayatının önemli bir döneminde de, çok önemli bir döneminde de, büyük bir kesiminde de ziyaretçi kabul etmedi. Neden? İnsanların manevi hediyelerini istemiyordu. Yani hürmet göstermelerini, teveccüh etmelerini, onu güzel bir insan bilmelerini istemiyordu. Onu bir şirk olarak görüyordu. Araya girmek olarak görüyordu. Üstad'da ne varsa onların hepsi Allah'ın. Allah Üstadımız Hazretlerine nasıl bir güzellik verdiyse o güzelliklerin hepsi Allah'a aittir. İnsanların üstada rağbet etmesinden üstadımız rahatsız oluyordu. Allah'a rağbet et, Allah'ı bil, Allah'ı sev diyordu. İşte nazarları kendisine çevirmemek için ziyaretçi kabul etmiyordu. Tabi bunun hikmetlerinden bir tanesi bu. İkincisi, o dönemde eğer ziyaretçi kabul etseydi ne olurdu? Üstadımız Hazretleri ciddi taarruza maruz kalırdı, eziyete maruz kalırdı. Etrafında insanları topluyor derdi. Hizmet-i imaniye ve Kur'aniyesine devam edemezdi. Risale-i Nur'ları yazmaya ve neşretmeye devam edemezdi. Hayatının büyük bir döneminde üstadımız ziyaretçi kabul etmedi biliyorsunuz. bin dokuz yüz elli üçten sonra benim tarzı telakkimi öğrenmeniz için dedi, yanıma sizleri alıyorum dedi. Altı tane abimizi, beş altı tane abimizi aldı. Benim tarzı telakkimi insanlara göstermeniz için. Yani hizmet benden sonra nasıl bir pratikle, uygulamayla devam edecek? Bu uygulamalara bizzat şahit olmanız için yanıma sizi alıyorum dedi. Zübeyir abi aldı, Sungur abi aldı, Ceylan abi aldı. İlk giden Ceylan abiydi. Sonra Zübeyir abi, Sungur abi, Bayram abi, işte Tahir Mutlu abi. Bu abilerimiz saflı evvellerdi. Bir derece Hüsnü Bayram'da bir derece zaman zaman bulundu ama asıl bu beşli.